Evet, Sedat BOĞAZLIYANLIOĞLU, Gelecek Partisi Melikgazi İlçe Başkanı esnafı ziyaret etti, esnaflarla bir araya geldi. Onların dertlerini dinledi. Muhtemeldir ki genel merkeze bundan sonraki siyasi hareketlerine o doğrultuda devam edecekler. Yani vatandaşla bir araya geldikleri, onlardan aldıkları sıkıntıları muhtemeldir ki genel merkezde paylaşacaklar. Sedat Bey ve yönetimi bugün televizyonumuzu da ziyaret ettiler. Aslında pırıl pırıl gencecik insanlar bir araya gelmişler. Her kesimden, işte kimi esnaf, kimi sanayici, kimi tüccar, kimi avukat, kimi hukukçu, genç genç pırıl pırıl insanlar bir araya geliyorlar. Tabii siyasette farklı olmak da gerekiyor. Farklı siyasi partilerde olmak da gerekiyor. Onları ötekileştirmeden ya da birbirimizi ötekileştirmeden herkes icraatlarını ya da programlarını anlatacak. Sedat Bey'le televizyonumuza hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Gelmişken oldukça uzun da bir konuşma yaptık ama o ziyaretten kısa bir bölümü sizlerle paylaşalım.
Gelecek Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Sedat Boğazlıyanlıoğlu'ndan ziyaret. Gelecek Partisi Melikgazi İlçe Başkanı Sedat Boğazlıyanlıoğlu, İLKE TV Genel Yayın Yönetmeni Levent Çil'i ziyaret etti. Ziyaretinde Sedat Boğazlıyanlıoğlu, Genel Yayın Yönetmeni Levent Çil'e yeni yayın hayatında başarılar diledi ve hayırlı uğurlu olsun dileklerinde bulundu.
Başkanım hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk, hoş bulduk Levent Bey. Hayırlı olsun televizyonumuz tekrar. Kayseri'nin ulusal kanalı, Avrupa yayın yapan tek kanalı İLKE TV hayırlı olsun. Gelecek Partisi Melikgazi İlçe Başkanlığı olarak, ilçe teşkilatı olarak yanınızdayız. Hayırlı olsun tekrar. Allah utandırmasın. Her zaman desteklerimiz sizinle.
Başkanım ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum ben. Bu ziyaretler bizi hem mutlu ediyor hem de işin açıkçası cesaretlendiriyor. Yayıncılık anlamında cesaretlendiriyor. Şehirlerin, ülkelerin olmazsa olmazı basın ve siyasetçilerdir.
Evet.
Her ikisi de, her iki cenahta elbette başka başka faktörler, etkenler var ama o şehirlerin, o ülkelerin kalkınması için gayret gösterirler. Siz o gayreti gösteren tarafsınız, biz de inşallah yansıtan taraflar olmaya özen göstereceğiz.
İnşallah biz sizin gibi ilkeli yayın yapan, tarafsız yayın yapan kanallarımızı görmek istiyoruz, destekliyoruz. Sizi de bu konuda tarafsız yayın yaptığınız için destekliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Sedat Bey'le ve yönetimine nezaketler için teşekkür edelim. Basın önemli, televizyonlar önemli, gazeteler önemli, sosyal medya önemli. Tabii kimin işini nasıl yaptığı da çok önemli. O anlamda biz Kayseri basını olarak, en azından İLKE TV olarak şunu söyleyelim ki her kese aynı uzaklıkta, aynı mesafede, aynı yakınlıktayız. Onu ifade edelim. Sedat Bey'e de ifade ettik. Basınla siyaset birbirini tamamlayan unsurlar.
Siyasetçiler bir şeyler yapacaklar ya da yapacakları çalışmaları, yapacakları hizmetleri anlatacaklar. Basında onu duyuracak. O anlamda iki kurumda birbirini destekleyen kurumlar ki herkes aslında Türkiye'ye, Kayseri'ye, bulundukları yere daha faydalı olabilmek için çalışıyorlar. İstisnalar hariç. Evet, bizde de yaramazlar yok mu? Elbette var. Çıkar için çalışanlar yok mu? Her meslekte olduğu gibi bizde de var. Maalesef onları da yaşıyoruz.